Efendim, tıpkı emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi öncesinde olduğu gibi TGRT Haber kademeli emeklilik konusunda da duyarlı. Bu konudaki haberleri veriyor ve sizlerden gelen talepleri de elimizden geldiğince okuyoruz. Geçenlerde genel yayın yönetmenimiz Ercan Seki, Ercan abiyi de ziyaret ettiler. Kademeli emeklilik platformu milyonlarca emekçinin sesini duyurmak amacıyla bu kez Afyonkarahisar Zafer Meydanı'nda toplandı. Toplumsal adaletin ertelenemeyeceğine dikkat çeken platform, emekçilerin eşit haklar için mücadelesini sürdüreceğini söyledi. Bize de haberini vermek düşer.
Bir gün farkla 20 yıl kaybetmek hangi hukuka, hangi vicdana sığar?
Kimi günle, kimi yılla emekliliği kaçırdı. EYT ile emekli olamayanlar kademeli emeklilik talep ediyor.
KDV hakkımız, söke söke alırız.
Kademeli Emeklilik Platformu Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca çalışanın sesi haline geldi. Adalet talebini yeniden dile getirmek için Afyonkarahisar Zafer Meydanı'nda toplandı.
Biz emekli ettiklerinizden fazla prim ödedik. Daha yaşlıyız. Yaşımız daha ileri ama cezalandırılan biz olduk.
Mezarda emekli olmak istemiyoruz.
Platform Başkanı Mihriban Uğurlu açıklamada bulundu. Emeklilik sistemindeki adaletsizliklere karşı toplumsal bir çağrı yaptı.
Yani bir gün farkla ömürden 20 yıl çalınan milyonlar var. Aynı yaştalar, aynı işi yapıyorlar, aynı primi ödüyorlar ama farklı muamele görüyorlar.
Uğurlu hem Çalışma Bakanı'na hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Sayın Cumhurbaşkanım, size güveniyoruz. Tek derdimiz adaletin yeniden inşa edilmesidir. Tek isteğimiz açık ve nettir. Kademeli emeklilik yasası çıkarılsın.